Kahve içecek benim halim var Allah aşkına.
Gidiyor musun?
Gidiyorum.
Aa, niye gidecekmişsin? Allah gecinden versin.
Hayır efendim, emniyete gidiyorum. Gideyim de şu soygun hikayesini anlatayım. Gerçi giden gitti ama ne yapalım, gene de bir ümit. Heh.
Vallahi birader ümidini kırmış olmayayım ama bulunacağından hiç ümidim yok benim.
Sağ ol. Aslına bakarsan benim de yok. Dediğim gibi giden gitti. Ama bakarsın maaş cüzdanımla hüviyetimi falan geri alabilirim.
İnşallah.
İnşallah. Hadi bakalım, artık sana olan borcumu kusura bakma. Bir daha 3 aylıkta öderim.
Aman birader, senden para isteyen mi var?
Olsun efendim, sen istemeyebilirsin ama ben senden isteyebilirim. Bu 3 ayı nasıl geçireceğiz, değil mi? Hadi Allah'a ısmarladık. Ha bu Basiret, sakın Naciye bu meseleyi duymasın. Zehir olmasın evlenme günümüzde, yıl dönümümüzde, değil mi?
İyi ki söyledin birader.
Değil mi?
Ben evlenme yıldönümünü kutlamak için Naciye'ye telefon açacaktım. Ağzımdan kaçırmayayım bari.
Aman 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 sakın ha.
Yok.
Aman sakın ha. Ben yarın artık bir lisanı münasiple anlatırım ona.
Anlamadın kiminle?
Lisanı münasip, yani uygun bir dille anlatırım, tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi hoşça kal.
Aa dur birader, sen nereye gidiyorsun?
Ha, efendim ne? Emniyete gidiyorum dedim ya.
Neyle gideceksin?
Otobüsle.
Allah Allah, paran var mı peki?
Dur bak, olması lazım ceplerimde, dur. Ha, tamam tamam tamam. Bak. Tamam, bozuk paraları almamışız. Hı.
Olmaz biradercim, ne olur ne olmaz, ben senin yanına biraz para vereyim.
İstemem, laf anla ya, bilmez misin? Ben borçlanmaktan hoşlanmam. Hadi Allah'a ısmarladık. Dua et de inşallah hayırlısından bir sonuca varayım. Of, bu evlenme yıl dönümümüzde Naciye'ye hediye alamayacağım galiba. Basiretten borç alsa mıydım acaba? Ama Naciye borç parayla hediye aldığımı öğrenince çok üzülürdü. Ne yapıp edip bir hediye almalıyım Naciye'ye. İlk evlenme yıl dönümümüzde de bugünkü gibi çaresiz kalmıştım. Üstelik de Naciye o gün bebek beklediğini müjdelemişti. Dün gibi hatırımda.
Çalış be mübarek saat çalış. Ne inatçı şey misin? Ha, anladım tabii. Niye çalışmıyorsun anladım. Eşini kıskandığın için değil mi? Çünkü o devamlı duvarda, sen sandıktasın. Ama olmaz. Küçücük evde 2 saat yan yana asılmaz ki. Gülerler adama. Bakma sen, rahmetli babacığımın konağı genişti. Bir tarafta sen, bir tarafta eşin duruyordu. Ama burada sırayla. Bak şimdi sıra sana geldi. İnadından çalışmıyorsun. Bak fena hırpalayacağım seni. Tüt, tüt, tüt.
Hüsnü! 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 Aa, evde olmasına evde ama nerede? Küçücük evde birbirimizi bulamıyoruz. Hüsnü!
Tüt. Anlaşıldı, sen çalışmayacaksın. Onun için sarılıp sarmalıp doğru sandığa. İlk fırsatta da tamir edilmek üzere saatçiye.
Hüsnü!
Buradayım hayatım, buradayım.
Ah canım, küçücük evde bulamadım seni.
Gel, gel. Sahi mi?
10 dakikadır arıyorum.
Babamın konağında oturuyor olsaydık yarım saat arayacaktın.
Maşallah, çok keyiflisin.
<laughs> Daha da keyifliydim de saat keyfimi kaçırdı. Hayır biraz da bunu asayım dedim. İnan tuttu, çalışmadı. Uzun zamandır sandıkta ya, anlaşılan küstü biraz. Tamirci görücü geldi anlaşılan. Münasip bir zamanda götüreyim bari.
Ha, götür, ne de olsa baba yadigarı.
Babamdan bana, benden de inşallah çocuklarımıza.
Çocuklarımıza mı dedin?
Evet, inşallah bir gün bizim de çocuklarımız olacak.
Kısmet olursa 8 ay sonra.
Hı? Ne dedin Naciye?
Kısmet olursa 8 ay sonra dedim.
Bakayım, yani?
Müjde, tahlil sonuçlarına göre bir aylık hamileymişim.
Allah'ım sana şükürler olsun. <laughs> Naciye, o kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki. Evlenme yıl dönümümüzde bana bundan güzel bir hediye veremezdim.
Ben de çok mutluyum. Demek evlenme yıl dönümümüzü unutmamışsın.
Aşk olsun, her ne kadar unutkansak da evlilik yıl dönümümüzü unutacak kadar değil herhalde. Hediyeni bile aldım. Aa, tüh! Bak söylemeyecektim, sözde sürpriz yapacaktım.
Ben de sana çok hoşuna gidecek bir hediye aldım.
Sahi mi?
Kapat gözlerini.
Hay Allah, düşürdüm mü yoksa nereye gitti bu bilezik? Yok. Ya düşürdüm ya çaldırdım. Ha yoksa dairede masanın çekmecesinde mi unuttum? Hay hay, çok iyi hatırlıyorum. Çekmeceden alıp cebime koydum. Hem de şu cebime koydum.
Nasıl? Buyur canım.
Ah, çok teşekkür ederim. Nasıl da bilirsin benim ne beğeneceğimi. Ben de senin hediyeni verecektim ama yahu dairede unutmuşum.
Yarın verirsin canım.
O yarın olur mu? Hemen şimdi gider alır gelirim.
Aa, daire kapanmamış mıdır?
Kapanmamıştır. Bak saat 5:30.
Heh.
Müstahkem temizlik yapıyordur şimdi.
Peki sen bilirsin hayatım. Ben de mutfağa gireyim. Sana akşama çok güzel şeyler hazırlayacağım.
Canım ellerin dert görmesin.
<laughs>
Ah eyvahlar olsun. Ayol, hediye alacak param yok ki. Bana bak, fedakarlık sana düşüyor. Saat saat, ev saat. Mutluluğum sana bağlı. Şimdi derhal sarıp sarmalanıyorsun ve doğru beraber gidiyoruz. Seni maalesef ya rehin bırakacağım yahut da satacağım. Yok başka çaresi. Üzme, üzme tatlı canını. Ben duvardaki eşine Allah'a ısmarladık dediğini söylerim. Bu benim vazifem. Üzgünüm ama başka çarem yok. Anca seni satarsam Naciye'me bir hediye alabileceğim.
Hüsnü.
Efendim, efendim canım.
Bir yere mi gidiyorsun?
İşte saati saatçiye tamire götürüyorum.
Ha.
Ceketi bir giyeyim sen. Bir dakika şunu tut canım. O kadar üzüldüm, beceremedim. O kadar uğraştım. Ya çıkamadım işin içinden. Demek ki işte erbabı bilir. Ne yazık ki saat o gün tamirci yerine eskiciye gitmiş. Parası da Naciye'ye hediye parası olmuştu. Naciye bu durumu öğrenince çok üzülmüştü. O günden sonra eskiciye sattığım saatin eşini de duvardan indirmiştik. Maddi durumumuz biraz düzelince geri almak üzere eskiciye gitmiş. Fakat bulamamıştık. Hala ne zaman bir eskici dükkanının önünden geçsek girer saatimizi ararız. Ama bu da gideceğim tarafa gitmiyor. Aktarmalı mı gitsem acaba? Ama fazla param yok ki. Mecburen bekleyeceğim. Neden aklıma gelmedi? Bu saatte emeklilere otobüs bedava. Ama benim emekli hüviyetim yok ki. Cüzdanla gitti. O olsun. 65 yaş üstü indirimi var. Aman. Hüviyet de cüzdanla gitti. Hay ne şanssız bir günmüş bugün. Ha, en iyisi köşedeki durağa gideyim. Oradan daha çok otobüs geçiyor. Elbet biri emniyet müdürlüğünün önünden geçer.
Alo buyurun. Ah merhaba Esma abla. Nasılsın?
Merak eden gelip görür. Ayol ne aradığınız var ne sorduğunuz. Kusura bakma ama çok hayırsız çıktınız.
Aa, öyle konuşma Esma abla. Biliyorsun tatildeydik. Dün geç vakit döndük.
Döner dönmez niye aramadınız?
İnan bana ablacığım şimdi arayacaktım. Nezahat Hanım yukarı kahve içmeye çağırdı. Oraya gittim. Şimdi geldim.
Baktım ki sizin arayacağınız yok. Gel demesi kolay. Nasıl geleyim? Neşe taşınmadan iyi beraber geliyorduk. Ne olduysa onu da sizin siteye taşıdınız.
İnşallah seni de taşırız. Hadi bin bir taksiye gel.
Tek başıma taksiye binmeyi beceremem ben. Yavaş yavaş yürüyerek gelirim.
Hadi hemen çık yola. Yardımına ihtiyacım var.
Temizlik yaptıracaksan peşin peşin söyleyeyim. Bacaklarım çok ağrıyor.
Aşk olsun ablacığım. Hiç sana temizlik yaptırır mıyım? Yemeğe yardım edersin. Şöyle akşama güzel bir sofra hazırlayalım. Bugün bizim evlenme yıl dönümümüz. <laughs> Sağ ol ablacığım. Teşekkür ederim. Hemen gel. Hadi bekliyorum canım. Basiret de vakitlice gelse bari.
Emredersiniz amirim. Merak etmeyin efendim, ilgileneceğim. Evet, evet. Evet efendim, uzun zamandır haberimiz var. Tamam. Merak etmeyin amirim. İyi günler. Mustafa, bu yeni cami civarındaki sivil memurların sayısını artırın. Muslukçular çoğalmış. Özür dilerim Hüsnü Bey.
Estağfurullah efendim.
Nerede kalmıştık?
Efendim işte yolda yahut otobüste böyle dikkatimi çekecek bir şey olup olmadığını sormuştunuz da ben de size onu düşünüyorum bir yandan.
Aa, evet. Peki tanıdık numarası yapan, yanınıza yaklaşıp size sarılan ya da omuz atıp özür dileyen oldu mu?
Vallahi yani o dediklerinizden hiçbiri olmadı. Ya, yalnız otobüste biri böyle yüzüme doğru böyle aksırdı. Sonra da haşa huzurdan omuzuma tükrük geldiğini söyleyip özür dileyip geldi onu sildi.
<laughs> Tamam işte. Silerken de cüzdanınızı götürdü. Bu metotla uğraşanlara pislikçi deriz biz.
Allah Allah.
Bugünlerde pislikçilerle muslukçuların faaliyetleri arttı Hüsnü Bey. Mustafa, pislikçilerin albümünü getirir misin? Hı-hı. Yanında bir pislikçi kurbanı var. Bekliyorum. Pislikçiler size uyguladıkları yöntemle çalışırlar.
Allah.
Muslukçular da cami avlularında çalışırlar.
Allah.
Şadırvanlarda abdest alanlar genellikle ceketlerini omuzlarına alırlar.
Evet.
Muslukçular da bunları kollayıp yanlarına yaklaşırlar ve ceketi omuzlarından düşürüp özür dileme bahanesiyle geri verirken de el çabukluğuyla cebinde ne var ne yok götürürler.
Aman yarabbi, bakın bu yaşıma geldim ilk defa zatenizden duyuyorum bunu. Demek ki yani bu şekilde çalışanlara şeyci deniyor.
Muslukçu.
Muslukçu, evet. Evet efendim. Allah.
Bunlar bir şey değil Hüsnü Bey.
Ya.
Daha zarfçılar, tırnakçılar, cepçiler.
Ne diyorsunuz?
Ya.
Aman yarabbi giriniz. Ay affedersiniz, sizin söylemeniz lazımdı.
Gel.
Söylediniz zaten. Evet.
Pislikçilerin resimlerini emretmiştiniz. Buyurun komiserim.
Resimleri Hüsnü Bey'e göster. Pislikçilerin kurbanı o.
Sormayın. Efendim affedersiniz, gözlüğümü takayım da. Bakayım.
Teşhis edebilirseniz hemen yakalatırız.
Öyle mi?
Hepsinin adresi bizde mevcut.
Ah inşallah efendim, inşallah. Alayım efendim, alayım. Yok. Benziyor ama değil, o değil, o değil, o değil. Şimdi efendim. Ha bu olabilir. O olabilir değil. Olmayabilir de. O da andırıyor biraz. Bakın bu da tıpkı şey diyor ama hayır değil.
Hüsnü Bey'in takıldıklarını not al. Hepsini toplayalım.
Evet efendim. Aa evet bu. İşte otobüste yüzüme karşı hapşıran adam bu adam. Ay affedersiniz, ben de tozdan ben de hapşırdım. Toza karşı alerjim var.